Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Kırıldı. Erika. Evet, bugün bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Brandenburg ile Prusya kurmaya çalışacağız. Neden bunu yapacağız? Çünkü bunu yapmadık ve bu kısa bir başarım olduğu için eğlenceli olacak. Şimdi size bu ülkeyi anlatmam gerekiyor benim, değil mi? Evet.
Okulda eğitim var, okulda ders var. O halde başlayalım.
Brandenburg. Ee, Brandenburg Prusya'ya evrildiğinde oyunun en güçlü ve en kırık ordusuna sahip olacak. Lakin şimdilik zavallı bir ülke. Neden zavallı olduğunu bakarsak Kutsal Roma denilen çöplüğün içinde çünkü.
Abi ne yapıyorsun? Koca adamı görmedin mi? Bassana frene ya.
Abi ne bileyim ben öyle görünce durmak istemedim.
Kutsal Roma
Sonunda geldi. Ee, Neumark eventi. Neumark'ı istiyoruz. Evet. yüz duka karşılığında Neumark'ı bize teslim ettiler.
Muradınızı derhal söyleyiniz.
Toprak istiyorum. Al evladım.
Neumark aldığımıza göre Kutsal Roma içinde genişlemeye başlayabiliriz. Öncelikle tabii ki de hedefim Wolgast olacak. Mecklenburg'la müttefik. O yüzden şu şekilde bir savaş açarak. Evet, vassallıyorum. Rügen'i onda bırakıp bu şekilde Stettin'le artık savunma savaşındayız. Tamamen annexledik. Bu savaşı bitiriyorum. Düşmanım güçlü. Lehistan gelmiyor. Truslu olduğu için. Sen de gelmiyorsun. Dert değil. Hı. Saldırmaz ya. Koalisyondan mı korkacağım amına koyayım? Kaç liraya oynuyorum. Uzun bir ülke olduk. Yılan gibi.
Kardeşim yılan yap kendini.
Flashback.
Koalisyondan mı korkacağım amına koyayım? Kaç liraya oynuyorum. Evet. Anında koalisyona girmiş başladınız. Allah da sizi kahretsin inşallah ya. Danimarka ne alaka amına koyayım? Oha. Durun lan.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Az siktir. Dur. Abi dur yapma.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Heh. İmparator olduk.
I love democracy.
Bundan daha utanç verici çok az şeyi vardır ama bunun için uğraştığım için pek bir şey diyemeyeceğim. Allah da bizi ıslah etsin ya. Şimdi bunu altları nasıl açıklayacağız amına koyayım.
What have I done?
Dağıldı mı koalisyon? Şükür amına koyayım. Evet, bir koalisyon kurulacak yine. Siktir artık koalisyonları, korkmuyorum ya. Şu şekilde bir anlaşmayla. İyi, verdiğine saldıralım. Neden? <laughs> Neden ki böyle bir şey yaptın geri zekalı? Kimsin lan sen? Aa! Lehler geldi. Ha, bu yüzden yaptın. Ha. Hadi köyüne. Çok güçlüler ya. Ah, geldi. Dedem geldi. İşte bu be. Neden?
No! God, please, no! No!
Ne alakası var lan? Aa, otomatik yapıyor o zaman. Lehlere girelim. Lehlerden bir intikam alacaktım ben. O Allah'ın farzı zaten. Ben benim bir intikamım var. Bir süre Kutsal Roma'ya karşı sakin bir tutum sergilemek zorunda kalacağım. Ne koalisyon ufak gözükebilir tabii ama şey sıkıntısı olacak. Aggressive expansion. Ha, yine bir toprak aldığımda herkes oha bu ne yapıyor buluşacak. Yine de gayet tatmin edici bir anlaşmaydı. Şu şekilde afiyet şeker bal olsun. Kim var kim yok. Bütün arkamızı çağırarak Bismillah deyip saldırıyorum. Yapalım o zaman. Dediğim gibi seni biraz böleceğiz. Evet. Prusya'yı böylelikle tamamen aldık. Ekonomide hiçbir şeyin iyi olmadığına dair üzücü haberler alıyoruz.
Arkadaşım seksen milyon insan değil miyiz? Her birimiz bir tane böbreğini satsa, ondan sonra oradan gelen parayla da bir tane daha saray yaptırsak.
Halle için. Halle'ye, Magdeburg'a saldırıyorum. Bu şekilde bir barış yaparak Halle'yi de yıkıyorum. Abi direkt versen Osmanlı'nın istediği yerlere nasıl olurdu? Bir şey değil mi? Bizi yok edecekler. Bizi bayağı bayağı yok edecekler hem de. Kaçın. Herkes buradan kaçsın.
Viyana. Şurası. Eller.
Yakalandın, evet. Sakın sanma kurtulacaksın.
Baya baya ceddin dediğini iliklerimize hissettik. Sen de gel, sen de, sen de. Bütün cihanı topluyoruz Osmanlı'ya karşı, yemin ederim. Moral verdi. Ezan okunuyor ve moral verdi. Allah'ım bu bir işaret mi? Allah'ım Osmanlı'yı yenebilecek miyim? Bakalım oralara. Artık ufak da olsa bir şansımız var. Bunu yapma. Onu yapma Osmanlı ya. Evet, burada wipe yiyeceğim için çok kötü savaştım. Orada birisi kaldığını yemedi. Avusturya'yı kaderine terk ediyorum. Benim yavaştan çünkü ben imparatorlukla gidecek elimden şimdi. Gördüğünüz üzere. İmparatorluk elimizden gitti. Evet, hele şükür admin teknoloji onu açabildik. Evet, Form Kingdom of Prussia. <clears throat> Gördüğünüz üzere. Çat, artık Prusya'yız. Prussian Crown. Ee, Kutsal Roma'da sorunu açtı. Şimdi Prusya'yı krallık yapalım mı yapmayalım mı problemi. Tabii de krallık olmak istiyorum. Evet. Ee, İmparator abimiz bizim kral olduğumuzu kabul etti. Niederlausitz için savaşımı açıyorum. Evet, bu savaşı da şu şekilde bitirelim. Polonya'ya saldıralım. Şimdi Prusya ordusunu test edeceğiz birazdan. Şu otuz dört bin kişiyle. Test başarılı. Koyduk. Şu şekilde bitirelim. Varşova'ya da hakim olduk. Şimdi normalde planım Trier'le de müttefik olup yalnızca Bohemia ve Trent'le e, savaşmaktı. Lakin ben Trier'e dostumu önerdiğimde o beni reddetti.
I offered you friendship, and you spat in my face.
Bu yüzden e, aynı zamanda Trier'in herhangi bir Bohemia müttefiğinde yer alamadığı için işim bayağı zora düştü. Bu sebeplerden ötürü Trier'e No C B saldırı yapacağım.
Evet, bayağı bir agresif expansion falan yiyeceğiz ama delikanlıya koymaz. Şu şekilde savaşımı açarak olabildiğince hızlı bir şekilde H R E denilen, Kutsal Roma denilen bu saçma şeyi bitirmeyi planlıyorum. Tabii efendim. Golden Era açsın zaten, bu benim için sevdiğim son savaş olacak. Dünyayı bu iğrenç yapıdan kurtardıktan sonra kahramanca seriyi sonlandıracağım. Evet, işte Prusya ordusu. Şimdi normalde Prusya oynarken Quantity'den sonra ikinci bir askeri ideye ihtiyacınız yok. Ekonomik bilenler var. Kutsal Roma içinde daha hızlı genişlemek için diplomasi veya espionaj edenler var. Ama ben rahatsız bir insan olduğum için quality açtım. Yani ordumda duran cin de daha kudretli şeyler olsun diye. Evet. En sonunda şu rezil, şu iğrenç, şu abominasyon, şu zavallıca, ya adını anmak istemiyorum. Iy, varlığı sonunda siktir git diyoruz. Kapan amına koyayım. Oh be.
Well, boys, we did it. Racism is no more.
Nerede lan imparatorluk? Ha hani? Hani H R E nerede? Oh, rahatladım be. Şöyle bir şey savaşı bitirmem çok komik değil mi ya? Yani hedefimiz Empire'ı çökertmekti. Başardık. Bu abominasyonu, bu iğrenç yapıyı en sonunda dünyadan silerek en büyük kahramanlığı gösterdik. Kutsal Roma'yı da bitirdiğimize göre ben artık bu save'i oynamak istemiyorum. Prusya save'imi burada sonlandırıyorum. Hemen show timeline. Ve başlat.
Die Eisenfaust am Lanzenschaft, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken. Heja, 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 und ihre Schwerter blinken. Heja, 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 und ihre Schwerter blinken.